Bugün konuğumuz 2020 model Audi Q2 ALC bünyesindeki Otoshops'un katkılarıyla yaptığım ikinci el incelemelerinin bir yenisiyle daha karşınızdayım. Ne düşündüğünüzü biliyorum. 2020 model bir Audi'den ikinci el incelemesi mi olur diyorsunuz ama bu yanındaki araç enteresan bir teklif. Sadece 6500 kilometrede dizel motorlu, otomatik şanzımanlı, gerçekten donanımlı bir araç ve şu anda donanımlı normal B SUV'lar fiyatına Otoshops'ta yeni sahibini bekliyor. Enteresan bir teklif dediğim gibi. Bunun nedeni ne diyecek olursanız Audi Q2 bu yıl içerisinde makyajlandı. Bu da makyajsız versiyon aslında. Makyajla birlikte dış tasarımında bazı belirgin farklılıklar var ama tekniğinde çok fazla farklılık yok. En önemli farklılık bu araçtaki 1.6 litrelik dizel motor artık sunulmuyor. 1.6 litrelik dizel motor üretimden kaldırdı Volkswagen. Herhangi bir modelde artık sunulmuyor. 2 litrelik dizel motorlar aldı yerini. Onlar da tabii ki Türkiye'de satılmıyor. Yani makyajlı bir Q2 satın alacaksanız benzinli motorla satın almanız gerekiyor. Dizel motorlu otomatik şanzımanlı bir Q2 satın almak istiyorsanız da bu makyajsız versiyonların az kullanılmış örneklerinden bir tanesini bulmanız gerekiyor. Bu yanımdaki gibi. Bu otomobilin enteresan özelliği MQB altyapı üzerinde yükseliyor. Yani aslına bakarsanız bir Volkswagen Golf ile aynı özelliklere sahip yerden yükseltilmiş bir Audi A3 temel olarak Q2. Bununla birlikte de tam olarak crossover mantığına hitap ediyor diyebiliriz herhalde Q2 için. Audi ürün gamının en küçük Q modeli oluyor Q2 ve zamanında da ülkemizde ciddi talep görmüştü. Mini Countryman'le eşleşecek, Mini Countryman'le rekabete girecek bir modelden bahsediyoruz burada ve bir önceki nesil Mercedes GLA ile de çok ciddi bir rekabet içindeydi Audi Q2 ama şu anda GLA biraz daha irice bir araca dönüşmüş durumda. Sonuç itibariyle baktığımızda benzinli T-Roc'la neredeyse aynı fiyata Audi logolu bir araç satın almaktan bahsediyoruz. Premium araç satın alma kararı size kalmıştır. Eğer anahtarın üstünde o 4 halkayı istiyorsanız bazı şeyleri katlanmanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor mutlaka. Zira bu yanındaki araç hala üretici garantisinde, bu garanti devam ettirmek için de o bedellerden biraz daha fazlasına katlanmanız gerekebilir. Q2 ile ilgili dikkat etmeniz gerekenler genel olarak Volkswagen Grup motorları ile ilgili dikkat etmeniz gerekenlerle 3 aşağı 5 yukarı aynıdır. Burada da aynı motorlar, aynı turbo beslemeli benzinli motorlar ve turbo beslemeli dizel motorlar kullanılıyor. Bu motorların yağ eksiltme sorunları olabilir. Yağlarını sürekli kontrol etmeniz lazım. Yağlarına çok hassastırlar. Doğru yağların kullanılması lazım her zaman. Bu konuya dikkat edildiyse eğer çok uzun ömürlü olacaktır bu motorlar. İkinci konu DSG şanzıman. Burada S-Tronic olarak anılıyor bu şanzıman ama bildiğiniz kuru kavramalı DSG şanzımana sahip buradaki araçta. DSG şanzıman da kullanırken biraz daha dikkat edilmesi gereken bir şanzımandır. Hayatınıza uygun olduğundan emin olmanız gerekir. Eğer size uygunsa çok hızlı geçişleri olan gerçekten çok verimli bir şanzımandır. Manuel şanzımandan daha düşük yakıt tüketimlerine imza atmasını sağlar Volkswagen Grup araçların.
Bu şanzımanın size uygun olup olmadığını deneyerek en güzel şekilde bulursunuz. Bunun için de Otoshops'un size güzel bir teklifi var. 14 gün bu aracı deneyebilirsiniz ve sonra sorgusuz sualsiz iade edebilirsiniz Otoshops'a. Böylece bu şanzıman size uygun değilse belki başka bir şanzıman türüne geçiş yapabilirsiniz. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım. Q2'nin diğer özelliklerine geçelim. Neler var neler yok onları anlatayım size hemen. Q2'nin boyu 4 metre 20 santim. MQB altyapı üzerinde yükseliyor ama bir B SUV bu otomobil. Tıpkı Volkswagen T-Roc'un olduğu gibi zaten boyutları itibariyle de T-Roc'la oldukça yakın. Sunumlarında tabii ona yakın olmasını bekleyebilirsiniz. Bu yanındaki araçta mesela elektrikli olarak açılan bagaj kapağının altında 405 litrelik bir bagaj hacmi mevcut. 405 litre ama amaları var bu 405 litrenin, çünkü burada bir değişken zemin var. Öncelikle değişken zemin sayesinde yükleme eşiğiyle zemin arasındaki farkı oldukça azaltabiliyorsunuz. Birkaç santime kadar düşürebiliyorsunuz. Bu çok güzel. Dahası bu zemin değişken bir zemin. Yani altta da konumlandırabiliyor olmalısınız. Ama bu araçta zengin donanımla birlikte gelen bir subwoofer bulunuyor ve bu da yedek lastiğin ortasında konumlandırılmış. Bu nedenle avadanlık için arkaya bir bölme yapılmış. Bir köpükten bir parça yapılmış oraya ve o parça nedeniyle de bu zemini altta konumlandırmanız mümkün olmuyor. O parça oraya yapıştırılmış. Çıkartırsınız, zemini aşağıya indirirsiniz. Orasını ben bilemem tabii ama normal olarak şu anda o parça orada olduğu için de bu zemin aşağıya indirilemiyor. Yani 405 litrelik hacmi kullanamıyorsunuz. 405 litrelik hacmin bir kısmı da o avadanlık tarafından işgal edilmiş durumda. Alt tarafı yine yükleme alanı olarak kullanabilirsiniz ama pek keyifli olmayacaktır. Çünkü yedek lastiğin üzerine bir şeyler koymanız gerekiyor. Belki örtü vesaire bir şeyler koyup orayı da ek yükleme alanı olarak kullanabilirsiniz. Valizleriniz için kullanacağınız buradaki alan 405 litreden bayağı bir küçük kalacaktır. Herhalde 300-350 litre aralığında bir yerlerde olacaktır diye tahmin ediyorum. Tamamen düz duvarlar olan güzel kullanışlı bir alan aslında burası. Bu parçayı aşağıya indirebiliyor olsaydınız gerçekten güzel bir bagajınız olacakmış. Yani böyle baktığınızda da yine de sınıf ortalamalarını karşılıyor diyebiliriz herhalde. Koltuk sırtlıklarını yatırırsanız bu ek zemin sayesinde tamamen düz, basamaksız daha doğrusu bir yükleme alanı elde edebiliyorsunuz. Ama biraz önce bahsettiğim o parça nedeniyle bu pandizotu aşağıda depolamanız da mümkün olmuyor. Yani pandizot için bir yer bulmanız gerekiyor. Büyük eşyaları bu araçta taşımayı planlıyorsanız. O zaman arka koltuklara geçelim bakalım orada neler var. Şu bagaj kapağımızı elektrikli olarak kapatarken bayağı büyük bir bagaj kapağı fark etseniz iyi olacaktır elektrikli olması. Arka koltuklara geçiyoruz hemen. Q2'nin aks mesafesi 2 metre 60 santim. Bu haliyle baktığınızda B sınıfı SUV'lar arasında tam ortalamayı gösteriyor diyebiliriz. Mesela Volkswagen T-Roc'un aks mesafesi bu kadar. Mesela Peugeot 2008'in aks mesafesi aynı 2 metre 60 santim olarak karşımıza çıkıyor. Sonuçlarında tabii onlarla benzer olmasını bekleyebilirsiniz ama tam olarak öyle değil. Benim boyum 1.75. Bu sürücü koltuğu bana göre ayarlı. Burada gördüğünüz gibi makul bir diz mesafesi var ama bu sınıfta bundan daha iyisini sunanlar mevcut. Onu da herhalde atlamamak gerekiyor. Baş mesafesi konusunda da benzer bir durum var. Bu aracın yüksekliği Biraz önce saydığım rakiplerine göre biraz daha alçak, dahası bu araçta açılır bir cam tavan bulunuyor. Panoramik bir sunroof bulunuyor ya da öyle söylemek lazım. Ve onun kapladığı alan da şimdi hemen önünde bitiyor. Tam arkadan aldığımda evet makul bir alan var ama biraz öne geldiğimde mesela ortaya geçmeye çalıştığımda bu çalınan alana ihtiyacım olduğu ortaya çıkacaktır basit bir şekilde. Sonuç itibariyle arka koltuklarda sunduğu alan Q2'nin en güçlü olduğu yerlerden bir tanesi değil. Kalite konusuna geçtiğimizde bir Audi modelinden daha iyisini beklersiniz kesinlikle. Çünkü buradaki plastikler biraz kaygan hissettiriyor. Aslında tırnağınızı batırdığınızda tırnağınız girecekmiş gibi ama yine de sert plastikler var. Burada kaplamalar ya da belki dekoratif unsurlarla biraz daha iyisini bulmayı bekleyebilirsiniz. Burada alüminyum görünümlü olması gereken ve ele hiç de kötü gelmeyen bir kaplama var ama ben açıkçası rengini çok beğenmedim. Bunu biraz fazla parlak gözüküyor. Tabii bu kişisel bir görüş. Size bırakıyorum bunu değerlendirmeyi. Küçük krom süslemelerle biraz daha kalite algısı yükseltilmeye çalışılmış ama bence tam yeterli olmamış. Bir Audi modelinden biraz daha iyisi beklenebilirdi pek tabii ki. Küçük bir kapı içi cebi var. Bir tane şişeyi koyabilirsiniz belki. Koltuk sırtlıklarının arkasında cepler yok. İki tarafta da yok, sağda da solda da yok. Orta bölümde havalandırma çıkışı yok, USB portu yok. Sadece küçük bir saklama alanı var burada. Belki bir cep telefonu vesaire buraya yerleştirebilirsiniz. Yani saklama alanları konusunda da pek öyle parlak bir durum yok Audi Q2'nin arka koltuklar için. Oldukça yüksek bir şaft tüneli var. MQB araçların ortak özelliğidir bu yüksek şaft tüneli. Orta konsol da biraz geriye doğru geliyor. Yani bunların hepsinin üzerinden atlamam gerekecek orta bölüme geçmek için. Buraya geldiğimde koltukların kızakları geriye doğru çok fazla geldiğinden bacaklarım bir hayli açık oturmam lazım. Burada benden başka kimseye yer bırakmam. Çocuk koltuğuyla da iki tane çocuk koltuğu varsa da burada seyahat etmeniz pek mümkün olmayacaktır. Minder biraz şişkin, sırtlık biraz şişkin, baş mesafesi artık neredeyse sınıra dayanmış durumda. Hatta biraz öne geldiğimde neredeyse kafam tavana değecek durumda. Orta koltuklarını yok sayabilirsiniz. Yani Q2'nin böyle söyleyebiliriz ya da acil durumlarda kısa süre için belki de kullanılabilir bu koltuklar. Bu tarafa geri dönecek olursak bir kol dayanağı bulunmuyor. Isofix bağlantıları için plastik çerçeveler var. Çıkartılabilir kapaklar var. Bu kapaklar en kısa sürede zaten kaybolacaktır. Kuvvetle muhtemel. Bunlara sahip çıkmak pek öyle kolay değildir. Yani Audi Q2'nin arka koltukları öyle çok fazla düşünülmemiş. Bu otomobil bir imaj otomobili gibi düşünülmüş. Eğer aile öncelikleriniz varsa Q3 sizin için daha iyi bir seçenek olabilir belki de Audi ürün gamında, ki Audi de sizi oraya yönlendirmeye çalışıyor ciddi bir şekilde. Sonuçta bu sınıftaki rakipler çok daha iyisini sunabiliyor. Bunu da bilmek lazım tabii ki. O zaman direksiyona geçelim, sürüşe geçelim. Kokpitte neler var, sürüşte neler var? Bir Audi'nin fark oluşturabileceği yerler belki de oralardır. Onları anlatayım size. Şimdi Audi Q2'nin direksiyonundayız. Önce tabii kokpitten başlamak lazım anlatmaya. Audi'nin Volkswagen modellerine fark atması gereken bir nokta burası. Çünkü Audi'nin rekabet ettiği markalar Mercedes'i, BMW'si, Volvo'su vesairesi buralarda diğerlerinden çok ayrışıyorlar. Ve Audi'nin de bunu devam ettirmesi lazım ki Audi'nin herhalde en çok en güzel başardığı şeylerden bir tanesi de kokpitte yaptıklarıdır. Burada tam olarak takip ettiğinizi söyleyemeyeceğim. O Audi'nin gerçekten diğerlerinden farklı hissettiren kokpit tasarımlarından bir tanesi olmayabilir bu. Bir önceki nesil A3 kokpit yapısına andırıyor. Neredeyse birebir oradan alınmış daha doğrusu. Yine de detaylara verilen önemle kokpitin fark oluşturduğunu herhalde söyleyebiliriz. Mesela bir Volkswagen T-Roc'la kıyaslayacak olursak T-Roc kolay bir rakip oluyor aslında bakarsanız. Çünkü orada bir Polo kokpitiyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Otomobilin boyutları daha büyük olsa da yine de küçük bir modelden alınmış bir kokpitle birlikte geliyor Volkswagen T-Roc. Buraya geçtiğinizde ise bir Audi A3 kokpiti alıyorsunuz. Malzemeler gerçekten güzel. Yukarılarda yumuşak malzemeler var. Aşağılarda sert malzemeler var ama bunlar da parmak ucunuzu rahatsız etmiyor. Ve olabilecek her yerde dekoratif unsurlar serpiştirilmiş. Güzel krom halkalar, güzel düğmeler, kaliteli hissettiren ve çok güzel çalışan, fonksiyonlarını gerçekten güzel yerine getiren parçalarla birlikte kalitesi artırılmış. Mesela havalandırma kumandalarını açmak, kapamak için kullanılan dıştaki halkanın çıkardığı çıt çıt sesler ya da havalandırma çıkışlarını yönlendirmek, bunların hepsi keyif veren unsurlardan bir kısmı. Bazı yerlerde biraz daha iyi bir kalite bekleyebilirdiniz belki ama sonuçta bir B SUV'dan bahsediyoruz. Burada beklentileriniz o kadar da çok yukarılarda olmaması gerekiyor. Pek tabii ki. Kullanışlık bölümüne geçecek olursak burada küçük bir ekran görüyorsunuz. Bu ekran dokunmatik değil. İstediğiniz kadar dokunabilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor. MMI kumandası üzerinden, yani merkezi multimedya kumandası üzerinden kumanda ediliyor. Vites kolunun hemen arkasındaki çevirmeli bir düğme üzerinden kumanda ediyorsunuz. Bu düğmenin çalışma hisleri gerçekten çok güzel. Bu düğme sadece üzerine bastırabileceğiniz türden bir düğme. BMW'nin iDrive gibi her yöne çekilebilen bir düğme değil. Onun yerine iki tarafındaki tuşlarla sağa veya sola ekran üzerinde gidebiliyorsunuz. Birkaç tane de kaçış düğmesiyle, birkaç tane menü düğmesiyle de kullanımı biraz daha kolaylaştırılmış. Mesela geri görüş kamerasının çözünürlüğünün de biraz daha iyi olmasını bekleyebilirdiniz. Bir Audi modelinden ve eski bir Audi modeli de değil bu. Daha dün makyajlanmış bir modelden bahsediyoruz. Sadece şu anda halihazırda üretimde olan bir modelden bahsediyoruz. Multimedya sistemi açısından bakarsanız bu fiyat seviyesinde daha iyilerini piyasada bulabileceksiniz çok rahat bir şekilde. Gösterge tablosu, analog bir gösterge tablosu var. Ortasında küçük bir dijital ekran var. Ekran üzerinden yol bilgisayarını takip edebiliyorsunuz. Analog göstergeler bence çok güzeller ama yine dijital bir gösterge tablosu mesela arayacaklarınız arasında olacaktır bu otomobili bu fiyat seviyesiyle tercih ederken, ki bu fiyat seviyesindeki rakiplerinde de tam olarak bunu bulabiliyorsunuz. Saklama alanlarına geçelim hemen.
Güzel bir kapı iç cebi var. Çok uzun değil ama genişliği gayet güzel ayarlanmış ve büyük şişeler için de mesela bir bölmesi bulunuyor. Çok uzun değil ama geniş şişeler için bir bölmesi bulunuyor. Vites kolunun üzerinde güzel bir saklama alanı var. Bu saklama alanını bardaklık olarak kullanabiliyorsunuz. Ortasındaki bölme sayesinde, parça sayesinde kartlık olarak ya da bozuk paralık olarak da kullanabilirsiniz. Yani dikine yerleştireceğiniz birkaç şey içinde orada yer bulunuyor. Bu bölmede USB portunun olmasını beklersiniz ama USB portu orada değil. Kol dayanağının altında. Burada sadece çakmak bulunuyor. Bu araçta kül tablası, yani sigara hazırlığı bulunuyor ve çakmak ve kül tablası da satın alınmış bu araç opsiyonlanırken, bu araç hazırlanırken. Bu arada multimedya ekranı, daha doğrusu müzik sisteminin ses kumandası vites kolunun önünde sağ tarafta yer alıyor. Çünkü sürücünün önünde zaten direksiyon üzerinde kendi kumandaları bulunuyor. Yolcu tarafından kumanda edilmesi için de bir ekstra ses düğmesi de buraya yerleştirilmiş. Bu düğmenin bile kalitesi oldukça iyi. Vites kolunun arkasında herhangi bir saklama alanı bulunmuyor. MMI'ye ayrılmış orası ve kol dayanağının altında da küçükçe bir göz bulunuyor. Burada USB portuyla AUX girişi de yer alıyor. Buradan kullanmanız gerekiyor yani bu tarz ekipmanları. Telefonunuzu bağlayıp orada saklı tutmanızı istiyorlardı bir dönem üreticiler ama baktılar ki tüketiciler öyle yapmıyor. Tüketiciler burada olmasını istiyorlar. Telefonlarının bağlı olduğunda da araca. O nedenle artık günümüzde bütün araçlarda USB portları var. Tekrar edeyim, bu araç hala üretimde olan bir araç ama makyajda bu düzenlemelerin pek çoğu yapıldı tabii ki. Burada eleştiri olarak algılanabilecek çok şey makyajda değiştirildi. Şu anda halihazırda satışta olan versiyonlarda pek çok şey farklılaştırıldı. Sürüşe geçelim o zaman. Neler var neler yok. İçinde bulunduğumuz versiyon 30 TDI versiyonu. Malumunuz kısa süre önce Audi, çok da kısa olmayan bir süre önce Audi farklı bir isimlendirme metoduna geçti. Eskiden bu araçlar 1.6 TDI olarak anılıyorlardı. Artık 30 TDI olarak anılıyorlar ve bazen de kafa karışıklığı oluşturabiliyor bu. Bir bakışta şöyle bir 3 litrelik motorum var acaba diye düşünenler bile gördüm ben. 30 TDI demek baz dizel motor demek. Aynı şey benzinli motorlar için de geçerli. 30, 35, 40, 45 diye devam ediyor artık ürün gamındaki motor işaretlemeleri. Burada da aynı durum geçerli aslına bakarsanız. 30 TDI Volkswagen modellerinden tanıdık olan 1.6 litrelik TDI dizel motorla birlikte geliyor. 7 vitesli çift kavramalı şanzımanla birlikte sunuluyor standart olarak bu motor. 116 beygir güç, 250 Nm tork üretiyor bu motor, tıpkı Volkswagen modellerinde olduğu gibi. Motorun çekiş gücü gayet iyi. Motorun yakıt tüketimi tabii ki beklersiniz gayet iyi. Özellikle şehir içi trafiğinde mesela 6-6.2 litre gibi tüketimler elde edebiliyorsunuz 100 kilometrede. Bu motor çok uzun zamandan beri yine DSG şanzımanla birlikte Volkswagen grup modellerinde kullanılıyor. Audi modellerinin yanında Volkswagen modellerinde, Skoda modellerinde, Seat modellerinde karşınıza çıkıyor.
Ama bu üretimi içerisinde sürekli olarak elden geçirildi. DSG şanzıman da elden geçirildi. Bu elden geçirmeler sırasında da karakteri ufak ufak değişti. Burada son sürümü yer alıyor. Üretilen son 1.6 litrelik dizel motorlardan bir tanesi yer alıyor aslına bakarsanız bu otomobilin kaputu altında. Bu son sürüme erişirken motor özellikle emisyon normlarına uyum çerçevesinde bazı farklılıklarla birlikte geliyor. Mesela burada DSG şanzıman biraz takıntılı bir şekilde motoru alt devirde tutmaya çalışıyor. Hemen 1000 devrin üstünde tutmaya çalışıyor. Yani rolantinin biraz daha üzerinde tutmaya çalışıyor ki tüketim iyice düşebilsin. Emisyon daha önemlisi. İyice düşebilsin. Bunu yaptığında da biraz fazla titreşim hissediyorsunuz içeride. Çünkü bu bir dizel motor sonuç itibariyle bu kadar düşük devirlerde tabii ki çok mutlu olamıyor. Bunu tahmin etmek herhalde çok zor olmasa gerek. Genel olarak sessiz bir motordur aslında bakarsanız ki Audi de bunun üzerine çok çalışmış. Normal sürüşte motorun sesini duymuyorsunuz. Ama o 1500 devrin altına düşüp 1000 devirlere çok yaklaştığı anlarda ki şehir içinde sıklıkla yaşanıyor aslında bu anlar. O zaman titreşimleri hissetmeye başlıyorsunuz bir anda iç mekanda. Motor o devirde olmayı istemiyor ama hala çekiş gücü üretiyor. Dediğim gibi motor şanzıman ikisi zaten bilindik ikililer. Motoruna dikkat etmeniz lazım, şanzımanına dikkat etmeniz lazım. Bir Volkswagen grup aracı alıyorsanız Audi modeller içinde bunlar geçerli tabii ki. Bunlara dikkat ederseniz iyi bakılmış bir ikinci el araç satın alırsanız çok fazla sorun çıkarmayacaktır size. Tahmin edersiniz ki hem tüketim açısından hem de performans açısından buradaki ikili gayet iyi. Bunun alternatifi de bu arada 150 beygir güç ve 250 Nm tork üreten 1.5 litrelik TSI motor, TFSI motor tabii ki Audi'deki adıyla TFSI motor ve ne S-Tronic şanzımanla birlikte sunuluyor. Sürüşün diğer özellikleri MQB altyapıda başta söylediğim gibi üretiliyor Audi Q2. Önde MacPherson, arkada torsiyon çubuğu sunuluyor önden çekişli versiyonlarda. Dört tekerlekten çekişli versiyonlar arkada çok kollu bağımsız aksla birlikte geliyor. Audi genel olarak süspansiyon ayarları konusunda Volkswagen'den daha iyi noktalara erişir. Burada mesela T-Roc'la kıyaslayacak olursak T-Roc'tan biraz daha sert ayarlanmış bir süspansiyon sistemi var. Konfor konusunda T-Roc daha iyi sonuçlar veriyor aslında. Özellikle şehir içerisindeki o çok yamalı yollardan geçerken bu farkı hissedebiliyorsunuz. Ama yine de yol tutuş konfor dengesi açısından Q2 T-Roc'un bir adım ötesinde. Çünkü Audi Volkswagen'den daha iyi olmak zorunda. En azından Volkswagen'i kesinlikle geride bırakmak zorunda ki Mercedes ve BMW ile olan rekabetine daha güçlü bir şekilde başlayabilsin. Sonuçta konforsuz bir otomobilden bahsetmiyoruz. Sınıfıyla kıyaslayacak olursak konforlu olarak bile nitelendirebileceğimiz bir araçtan bahsediyoruz. Rakipleriyle kıyaslarsak, gerçek rakipleriyle kıyaslarsak, yani BMW'de, Mini'de, Mercedes'te bulacağınız örneklerle kıyaslarsak onlardan daha konforlu olduğunu bile söyleyebiliriz herhalde basit bir şekilde. Audi Q2'nin tabi bu başarısında Boyutlarının da büyük önemi olduğunu söylemek lazım herhalde. Beklediğiniz kadar yüksek bir otomobil değil. Bu crossover'a daha yakın bir araç. Böyle kabul etmek lazım. Bunun tabii ki avantajlarını görüyor süspansiyon sisteminin ayarlanması konusunda. Sürüşle ilgili konular böyle. Ses konusunda mesela lastik yuvarlanma gürültülerini hiç duymuyorsunuz. Rüzgar seslerini çok nadiren, çok yüksek hızlara sadece çıktığınızda duyabiliyorsunuz. Dış seslerden güzel bir şekilde izole edilmiş. Dizel motorun sesini evet boğmak için çok uğraşılmış ama ne olursa olsun dizel motorun bir dizel motora sahip olduğunu bu aracın sürekli olarak hissediyorsunuz. Bunun üzerine bir de biraz önce bahsettiğim o titreşimler eklenmiş oluyor. Dizel motorlu, küçük hacimli dizel motorlu bir premium satın almak bu aralar eskiden olduğundan çok daha zor. Sadece aslına bakarsanız BMW sunuyor şu anda yeni modeller arasında. Eğer dizel motor ve otomatik şanzıman istiyorsanız hala, yani bakacağınızda çok fazla yer yok. Bu titreşim ya da ses konusunda da çok fazla seçeneğiniz kalmıyor geriye. Sonuca bağlayacak olursak Audi Q2 için enteresan bir seçenek. Normal şartlarda bu aracın fiyatları 550 bin lira, 600 bin lira civarında değişiyor. Şu anda yenisini satın almak isterseniz. O fiyat seviyelerinde ya da 500 bin liranın başlangıçları olsun. Standart bir versiyonu alın, isteğe bağlı donanımları almayın. 500 bin liranın başlangıçlarında olsun. O fiyat seviyesine çıktığınızda çok daha kullanışlı otomobiller var. Audi logosundan vazgeçebilecekseniz eğer o çok kullanışlı otomobillerden bir tanesini satın almanız olası. Bu noktaya geldiğinizde farklı bir seçim yapmanız gerekiyor. Gerçekten de bir stil objesi olarak bakmanız gerekiyor. Ama şu içinde bulunduğum araçla ilgili konuşmak gerekirse neredeyse yeni bu araç. Henüz 6000 kilometrede, çok fazla kilometre yapmamış. Başından çok fazla şey geçmemiş. Sadece bir yıldır, belki 1,5 yıldır yollarda olan bir araçtan bahsediyoruz. Böyle baktığınızda enteresan bir seçenek. 400 bin liraya bu aracı satın almak gerçekten de farklı olabilir. Yani bir Audi ile sonuçta eve döneceksiniz. Eğer buna değer veriyorsanız da satın aldıklarınız herhalde sizi tatmin edecektir. Sanırım benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinizi salgından korumaya çalışın lütfen. Bay bay.